Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü videomuzda çılgın yarışlar serisi yapacağız. 4 tane oyunumuz var. İlk oyunumuz kaygan zeminde seksek oyunu. Düşen kişinin her yeri berbat olur. İkinci oyunumuz yumruk duvara. Yumruk duvarında herkes kendine bir yer belirliyor. Bir kişi yumruk vuruyor. Yumruk kime denk gelirse o kişi baygınlık geçirir. Üçüncü oyunumuz ayağa lastik çekme oyunu. Efsane bir oyun. İzlediğinizde çok eğleneceksiniz. Dördüncü oyunumuz ise borudan böcek üfleme oyunu. Kim kime üflerse solucanı yedirir. Hiç uzatmadan hemen yarışmaya başlıyoruz. Hiç sıkılmadan videodan ayrılmayacaksınız. Bugün çok eğleneceksiniz. Sakın ayrılmayın. Kaygan zeminde seksek oyunu başlıyor. Tek olanlarda tek zıplıyoruz.
Ben de oynar.
Çift olanlarda çift ayak basıyoruz. Çizgilere göre seksek oynuyorsunuz. Elindeki boyayı dökmeden finişi geçene cash 1000 lira. Kim başlamak ister?
Mami.
Ben başlayayım tamam.
Buyur kardeşim. Tek kareye tek, çift kareye çift ayak basıyorsun zıplayarak. Finali geçersen 1000 lira. Zıpla.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Seksek.
Ama olmadı.
Yok olmadı, ters bastın.
Başa mı döneceğim?
Başa döneceksin. Yanlış bastın. Hızlı, saniyen var. 10 saniyen var. 10, 9, 8, 7, 6. Oğlum düşmedi.
Oğlum düş.
10 saniyen var. 10, 9, 8, 7, 6, 5,
Aşağı.
Bak oğlum karışmış.
tek tek tek, 4, 3, 2, 1, 0.
Aa öyle şey olur mu Sefa?
Bitti. Yenildin. Süre bitti.
Tamam da Sefa gözükmüyor ki.
Ama kardeş bu adam her yere çift bastı. Ben bir defa yanlış adıma sıçtım.
Gözükmüyor. Şu an baştan sona tek ayak olacak kardeş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zıplama basamağı var. Dur.
Tek ayak mı atlayacağım?
Hepsinden tek ayak gideceksin. Çizgiler patladığı için arkadaşlar olayı tek ayağa döndürdük.
Tamam tamam yeter dökme.
5 saniyen var.
Bu çocuğum burada olan bana oldu yemin ederim.
5, o 10 saniyeydi hani.
Hızlı. 1, 2.
Dur, bir dakika dur, daha başlamadı dur.
Lan tek ayakla başlayacağım olay.
Lan düştüm lan.
<laughs> Lan tek ayakla.
Yüzüme geldi mi? Yüzüme geldi mi abi? Çok mu komik mami?
Yok ben de
Buna nasıl düşmeyeceksin kardeş?
Doldur doldur, sıra Murat abi de. Hadi 3, 2, 1, başla Murat abi, zıpla tek ayak.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı.
Murat abi başla.
Oğlum başka şey var mı? Ben sana diyorum ki bura hem tümsek hem de tek ayakla ben normalde geçemem ki.
Murat abiye ne oldu?
Başlasana Murat abi. Başlamadan bitti.
Murat abi ne oldu?
Geç sen de görünmüş, sen de gör.
Sen bir baktım havada böyleydin.
<laughs> Sıra sende Mami.
He.
Hadi hızlı hızlı Mami, hızlı.
Hadi baba.
Geçersin sen, başarırsın. Oğlum tek ayak, tek ayak.
E tamam gitti.
Tek ayak diyor oğlum.
Ne tek ayak gitti? 10 tane ayak bastın. Oğlum tek ayak, tek ayak ana.
Tamam dur.
Bekle bir dakika dur. 10 defa tek ayak üstünde zıplayarak ağırlıkla geçen kazanıyor. Devam.
Bu adımda karşıya geçmen lazım. Hızlı, hızlı.
Nasıl yapamadım? Nasıl düştüm lan ben? Bir daha denemek istiyorum kardeş. Bir daha yapacağım.
Arif'in boğazından mı?
Haydi Arif. Haydi Arif. 5 saniye içinde haydi.
Geçtim. Vallahi geçtim. 2000 lira ver. Vallahi geçtim.
Vallahi dur bir dakika, kaç adımda geçtin?
Tamam dur, sıra Murat abi de.
Baba yok.
10 adım oldu mu?
2000 lira.
10 adım oldu mu?
4 adım oldu.
Yalan söyleme lan.
Oo.
Lan yalan söylüyorlar ama geçtim kardeş.
10 adım oldu. 10 adım dedik. 10 çizgi vardı ya, çizgiyi sildik ya.
Kaç adım geçtim?
Bir daha gel, bir daha gel. 10 adım.
4 mü?
Hadi.
4. Tamam 4'ün üstüne
Ayıp ediyor abi sana ya.
Yok yok, baştan 10 adım Arif.
sayacağız, gel. 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitti.
Yok oğlum altı.
Yaptım.
Arif.
<laughs> Yapmadım mı?
Bir kere zıplıyorsun, 10'a kadar sayıyorsun.
Tamam durun lan.
2 ile çarparsan 12 yapar.
Sen sayma, ben sayarım.
Tamam say say kardeş tamam.
1, 2, 3. <laughs> Arif nasıl düştün lan?
Yüzümde boya var mı?
<laughs> Kafan kovaya girdi.
Yüzümde boya. Harbi mi lan?
Kovaya girdi, çıktı kafan.
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek.
Enes video sonradan geldi arkadaşlar ama başaracağına inanıyorum. Burada 4, 10 tane
Ya sen ne yapıyorsun adam? Yağlıyor yağlıyor o yağ götürüyor.
10 tane çizgi vardı Enes.
Evet.
10 kere böyle seksek oynayarak burayı geçmen lazım 5 saniye içinde.
Tamam.
Süre tutuyorum. Hızlı hızlı 10 kere sek.
5 saniye.
Evet hız bak şöyle, bak şöyle zıplaya zıplaya tek ayak üstüne gideceksin, al fıçını. Hadi Enes. Hadi zıpla Enes. Hızlı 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 yukarı doğru. Yap yap yap. Olmadı tek ayak oğlum. <laughs> Tek ayak. Gel tek ayak, tek ayak.
Alışamıyorum ki Sefa'da.
Tek.
Ama evet iyi gidiyorsun ha sen.
Her saydığında ayağını zıpla. 1. Zıpla. 2, 3, zıpla.
Dur olmadı.
Yok gel baştan, baştan gel.
Başla başla.
Baştan. Sayacağım.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
1, 2. Yok. Lan oğlum gel şuraya gel. Ayağını.
Kardeş yapmıyor mu ya?
Lan ayağını basıyorsun, öbür ayağını, öbür ayağını. Koş lan hadi koş. Tek ayak üstünde koş.
Tamam.
Ama yine de bırakmıyorum, görüyor musun?
Evet.
Hadi Murat abi. Son yarışmacımız Murat abi. Eğer Murat abi de geçemezse para kasaya kalıyor.
Yok, ben daha yeni geldim.
Haydi Murat abi. 5 saniyen var, hızlı hızlı.
Abo. Bir şey oldu mu?
Bir şey olmadı da.
Tamam.
Murat abi sen düz yolda gidemiyorsun ki zaten.
Ya ben zaten bana boş git desen gene gidemem ben burada.
Sen yarışmak istiyor musun?
Ben yarışacağım bu 2000.
Ben de yarışacağım lan.
Yok sen işine bak.
Doğru mu?
Hadi bak. Haydi Enes.
Yavaş yavaş.
Kovanı yukarı kaldır. Hah, zıpla.
Bir. Yavaş yavaş.
Tek ayak.
Ha.
2, 3, 4, 5. Abi ben...
Gel başa dön. Al bunu. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5. Her tarafım boya oldu.
Bence bu yarışmaya kazanan olmayacak. Boyaları da bitirdi. Diğer yarışmamıza geçiyoruz. Çılgın Yarışlar serisi devam ediyor.
Bak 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 bak.
Arkadaşlar yeni oyunumuzla karşınızdayız. Bir tane şeffaf borumuz var. Gördüğünüz gibi dışarıdan tarladan bir adet böcek bulduk. Tam ne olduğunu bilmiyoruz.
Böcekler dana burnu.
Boruya koyuyoruz ortadan. İki taraftan üflüyorlar. En çok üfleyen kazanır. Az üfleyen böceği ağzında hisseder.
Dokunduğun anda bile bir zehir salgılıyormuş. Google'da yazıyor. Bana bunu yaz. Dokunduğun anda bile bir zehir salgılıyormuş.
O zaman iyi üflemen lazım.
Sen ciddi misin?
İlk yarışmacımız Mami ve Arif. İlk yarışmacımız.
Lan beni ne saçıyorsun lan?
Enes değil miydi kardeş Enes?
Moderatör benim. Dana burnunu kim ağzına almazsa kazanır. Hadi üfleyin bakalım.
Kardeş Enes değil miydi? Enes demeyecek miydi?
Ama bak kurallar.
Dur. Elim yara vuramıyorum da bak Mami.
Ya dur.
Aa!
Mami'nin videosunda 10 dikiş atıldı elime. Artık saldıramıyorum size. Arkama bakıp ben elleyip durma.
Şimdi.
Arkadaşlar ben gergide tutuyorum. Arif ağzına al.
Ağzıma bak.
Sen de al ağzına. Hiçbir şekilde kimse ağzını çekmiyor.
Hepsini mi alacağım?
Böcek buraya geldiğinde ağzını çekersen yırmığı ye. Sen de öyle.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hazır mısınız?
Tamam.
Sana iyilik yapayım Arif.
Üflesene oğlum. Puh, dur.
Ağzını çekmeyin.
Ağzını çekme, hava buradan çıkıyor zaten.
Tükürmeyin.
Çekme, geliyor.
Lan bakma heyecanlanma.
Mami sana doğru. <laughs> Aa vallahi düzeldi böcek. Geliyor. Mami'ye doğru gidiyor. Vallahi Mami'ye doğru gidiyor. Aa gidiyor. Allah çarpsın, çekme sakın. Çekersen yersin, üfle. Geliyor. Geliyor. Gel. Arif üfle. Üfle Arif. Arif üfle.
Aha.
Geri döndü.
Aha geri döndü vallahi.
Mami'yi üflüyor, arka arka geliyor Arif. Devam et Arif.
Oğlum.
Devam et.
Ağzını çekiyor, ağzını çekiyor.
Ağzını çekti.
Ağzından çekme yok. Ağzından çekme yok.
Kural ihlali.
Kurallar yediririm. Aa vallahi geri geri gidiyor. Geri geri gidiyor Mami. Aa Mami'ye gidiyor. Devam et.
Aa geliyor.
Arif devam et. Arif devam et. Arif devam et. Ağzını çekme Mami.
Ağzına bak.
Arif üfle, ağzını çekme Mami. Mami ağzını çekme. Ağzını çekme.
Geliyor.
Sana geliyor. Elini çek. Geliyor. Sana geliyor Mami. Sana geliyor. Ağzına girecek Mami. Aa geldi.
Dur!
Kaçma.
Dur!
Geldi.
Aa, ben kazandım.
Geldi.
Ben kazandım.
Geldi.
Ağzıma değil, yok.
Geldi.
Gel.
Yok.
Aa. Arif kazandı.
Açmam tamam. Ben
Yakala yakala yakala.
Bırak bırak.
yenildim, yok.
Mami bunu yiyeceğim.
Yok.
Mami gel.
Gel buraya. Arif kazandı.
Aa, Mami. Git onu ye.
Ben hemen ağzıma değdi.
Değdi mi ağzına?
Değdi yemin ederim. Ama bak yemin ederim bu ama değdi, aç çekti ağzımı çekti.
Ağzını böcek.
Yıkadım.
Göründü mü kamerada?
Elini tutuyor, tam değdiğini ben görmedim.
Tam geldi ağzına, ben gördüm de yere düşürdü ondan sonra böceği. Kazanan Arif Boran.
Evet.
1000 TL ödülün sahibisin.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim Sefa Bey.
Şöyle takdim edeyim.
Paralar peşin.
1000 lira. 1000 veriyoruz.
Teşekkür ederim.
Oyun çok çünkü.
Teşekkür ederim Sefa Bey.
Evet, başlayabilirsiniz. Haydi Murat. Haydi Enes. Bu böcek hep bu tarafı seçiyor niyeyse. Murat abi püfrükle püfrükle. Murat abi püfrükle gidiyor Murat abi. Enes üfleyince de Enes'e doğru gidiyor. Üfle Murat abi. <laughs> Üfle. Üfle gidiyor. Gidiyor.
Ters döndü, ters döndü.
Üfle. Üfle. <laughs> Aha. Murat abi öyle bir üflüyor ki böcek korkuyor. Haydi. Haydi. Böcek de şaşırdı şu an ne tarafa gitsem diye. Bunlar dengesiz herhalde dedi. Bak baktı.
Oğlum.
Kural ihlali. Bırak bırak. Murat abi ağzını çekti bırak.
Tamam, daha bir şey diyeceğim. Benim yüzüme getir.
Gönderiyor.
Yüzüme getir onu.
Gönderiyoruz gönderiyoruz. Murat abi böceğin yönü sana döndü. İhlal yaptın. Tut.
Ya Sefa bak.
Devam. Hızlı hızlı üfle. Enes sana geçti avantaj.
Hadi git oğlum. Hadi git, hadi git.
Bütün peçete ver.
Enes avantaj sende üfle. Aa gidiyor vallahi Enes üfle.
Öyle.
Gidiyor.
Enes hızlı üfle.
Gidiyor.
Haydi Murat ağzını çekme.
Bakma.
Ağzını sakın.
Ya kardeş bir şey tamam. Ne istiyorsun?
Çekme.
Bana mı gel?
Gidiyor sana geliyor. Enes üfle. Enes üfle.
Otur otur.
Enes üfle geldi.
Oğlum şey diyeceğim, durun.
Abi ayağı niye
Abi ağzını çekme dur.
Oğlum.
Geliyor geliyor. Üfle Enes geldi.
Hadi lan.
Enes geldi. Enes ters döndü. Gidiyor Enes üfle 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 üfle. Enes üfle. Enes üfle gitti.
Ne yapıyorsun sen? Hile yapıyorsun.
Yok.
Ha saymıyorum. Ben de bunu saymıyorum ben de.
Sen ağzını çekiyorsun diye yaptım. Murat abi ağzını çekme. Yoksa böceği yiyeceksin bak.
Çak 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 çak.
Üfle Enes hadi.
Hadi git lan.
Enes ağzını çekme.
Nereye götür koyayım Murat abi?
Ağzını çekme bak buraya kadar geldi.
Murat abi götüre koyayım Murat abi.
Gel buraya.
Aa. Sen lan oğlum manyak mısın
Getir ağzını.
Getir ağzını getir.
sen ya?
Aha Murat abi.
Ya ayıp Murat abi ya.
Kardeş bir şey diyeceğim.
Murat abi.
Bak.
Yaptığın işler.
Ağzını çekti. Hile. Ben buna destek çıkmam sebebi hep ağzını çekmesiydi.
Lan bir yapmıyorum kardeş.
Doğru mu? Yüzüne koyacaksın o böceği geç. Yoksa kabul etmiyoruz değil mi kardeş?
Evet.
Evet.
Kardeş.
Geç. Murat abi yüzüne koyuyor arkadaşlar diskalifiye olmamak için ceza amaçlı. Yüzünde yürüyecek. Yüzüne koy, yüzüne koy.
Hazır mısın?
Bastırma ha.
Çık. Çık çık çık.
Tamam, yüzünde yürüyor. Evet.
Abo kaç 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 kaç.
Böceğimizi serbest bırakalım. Al Arif al. Doğaya bırakalım.
Arif Böcek.
Evet, böceğimiz görevini başarıyla tamamladı. Doğaya bırakıyoruz ve yarışmamız kaldığı yerde son gaz devam ediyor. Diğer yarışmamız gelsin. Sıradaki yarışmamız yumruk duvar arkadaşlar. İki kişi duvarın önünde duruyor, iki kişi arkadan vuruyor. Dört tane bölmemiz var.
Tamam.
Öndekiler istediği yere vurabilir. Öndekiler istediği yerde durabilir.
Tamam.
Arkadakiler de istediği yere vurabilir.
Tamam.
Bakalım denk gelecek mi? %50 şansı var öndekilerin.
İlk vuran ben miyim?
Şimdi Mami ile Enes vuruyor, Murat abiyle Arif de ön tarafta maskeleriyle, kaslarıyla bekliyorlar.
Arkadan bir yer ben.
Güvenlik önlemi olarak kaslarımızı takıyoruz. Murat abi de takıyor. Boksörler arkaya alalım. Murat abi, Arif yerinizi alın.
Tamam.
Berkay yerinde mi herkes?
Evet.
Elinle bir rakam göster.
Tamam.
Buraya mı gitmek istiyorsun?
He.
Tamam, sen oraya yerleştireceğim. Gözünü açabilirsin, bu rakamdasın. Sen bir rakam göster eline. Eline rakam göster şu elinle. Tamam. Seni de o rakama yerleştirdim. Açabilirsin gözünü. Rakamlarınız bu kımıldama. Enes vur. Oğlum bu yanlış rakama vurdu. Bu burayı seçtiydi normalde.
He işte.
Niye oraya vurdun lan?
Yok ben gözümü açtım bura geldi.
He. Sen buraya vuracaktın oğlum.
He abi sen yanlış vurdun.
Baba hata o zaman
Aynen, sen bir
Adam
bu.
gösterdin, bir vurmadın, ikiye vurdun.
takla attı oğlum. Arkadaşlar Enes kural ihlali yaptı. Eliyle bana bir numarayı gösterdi ve 2 numaraya vurdu. Muhtemelen buradan Arif'i gördü. Arif dombala kaçtı. İyi misin?
Ha, iyiyim ama sorun yok.
Şu an diskalifiye olduğun için kural ihlalinden dolayı Murat abinin yerine seni alıyoruz kardeşim. 4 numara aynen. Geç. Kask var zaten, sıkıntı olmuyor, güvenlik önlemi.
Abo.
Kural ihlali yapmasaydınız değil mi? Arkadaşlar Murat abinin yerine Enes geçti. Bakalım Mami nereye vuracak? Haydi Mami. Abo. Evet, şu anda kasklarını taktı yarışmacılarımız Enes ve Mami. Birer tane yer belirleyecek. Ben de arka taraftakilerin gözünü kapatıyorum. Sessiz olursan sizin nereye geçtiğinizi bilemezler. Yerlerinizi belirleyin. Murat abi elinle bir rakam göster. Tamam. Arif elinle bir rakam göster. Tamam. Siz şimdi gözünüzü açabilirsiniz. Yerleriniz bura. Sakın yerinizden ayrılmıyorsunuz. Senin yerin bura, senin yerin bura. Ben ön tarafa bakıyorum. İlk Enes'le başlayalım. Gel bura mı Enes? Nere Enes'in yeri?
Ora.
Bura mı?
En sağ.
Tamam. Yerinden ayrılma Mami. Enes yerleş. Şu anda Arif vurabilirsin.
Kalbim çarptı.
Oo! Tamam.
Vuramadın mı?
Boş, boş.
Tamam.
Boş. Sıra Mami'de. Gel Mami. Sıra Murat abi de. Şimdi Murat abi vurabilirsin. Yüzünü al Mami'nin. Mami yüzünü şöyle kaldır. Ha. Tamam Murat abi vur.
Gol mü?
Bilerek buramı getirttin değil mi?
Gol mü?
Yok vallahi şöyle dokun.
Gol. Tebrikler. Evet, yumruk duvar oyununu tamamladık. Yumruk duvarının devamı gelsin diyorsanız, siz değerli takipçilerimizle oynamamızı istiyorsanız yorumlarda kendinizi belirtin.
Allah Allah, var mısın?
Instagram adreslerinizi yazın ve bu videoya 100.000 like atın. Like butonu çöksün. Yarışma devam ediyor. Yumruk duvarının devamı için 100.000 like bekliyorum. Şimdi sırada ayak cıbartma oyununa devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ayak cıbartma oyunuyla karşınızdayız. Efsane bir oyun, çok eğlenceli bir oyun. Hiç anlatmama gerek yok. İki kişinin gözünü bağlıyoruz. Gözü bağlıyken Mami ayağını delikten birine sokacak. Murat abi de gözü bağlıyken lastiklerden birini çekip bırakacak.
Önümde başka delik olursa yani iki delik mi var sadece?
Evet, ikisinden biri %50 şansın var. Murat abi lastiği istediğin gibi gelebilirsin. Doğru yeri bulursan Mamici varacak. Yarışmamız başlıyor, anlatmayayım. İzleyin.
Evet, Murat abi lastiği seçti, Mami de ayağını koydu. Bakalım denk gelecek mi? Gel Murat abi. Gel! Gel!
Oh!
İyi kurtuldu. Şimdi Mami ile Murat abi yer değiştiriyor. <laughs> Bakalım Mami vurabilecek mi? Murat abi gel buraya. Ayağını sokabilirsin abi. Bak elimle kapatıyorum Mami'nin gözünü. Sesini algılamasın diye ayağının sesini şu an konuşuyorum. Sok abi. Elimi takip et. Elimi. Bu öbür elimi takip et. Heh. İki lastikten birini seç.
Seçtim.
Birini seç.
Tamam, birini bırakacağım.
İyi çek o zaman, birini bırak.
Bırakayım mı?
Birini bırak, iyi çek.
Denk geldi mi?
Oğlum.
Bir şey de puşluk yapmadı değil mi?
Yo valla. Direkt içgüdüsel olarak buldu.
Evet. Ben ne düşündüm biliyor musun? Dedim bu büyük ihtimal kendinin dedim şey yap, benim koyduğum ayağa koyar dedim. Öyle düşündüm. Öyle oldu.
Hazır mısın?
Evet hazırım.
Enes ve Arif geliyor. Hazır mısın Arif o?
Evet hazırım.
Enes o?
Hazırım baba.
Tamam. Şimdi evet. Arif ayağını sokabilirsin. Sağ Twix, sol Twix. Tamam, ayağını yerleştirdi. Şimdi elimdeki tut Enes. Hangisini seçiyorsun? Söyle önce.
Dur kaldırayım.
Tamam, birini bırak. Sıra sende Arif.
Şimdi çırasını yakacağım onun. Benim parmaklarımı çok acıttı çünkü.
Arif Arif yapma lan, ayağını
Yapacağım.
Arif gereğini yap. Şimdi Arif'in gözü kapalı. Enes birine yerleştir. Tamam, sessizce yerleştirdi. Tamam. Arif lastikleri ayarlıyorum. Lastikleri ayarladım. Bir bunu al. Şimdi lastiğin hangisini kullanmak istiyorsun?
Şunu.
Tamam, birini bırak. Kullanmak istemediğini bırak.
Tamam.
İyice gel. Kullanmak istediğini iyice gel. Gerekeni yap.
Bum.
De denk getirdi, helal olsun. Şimdi Kadir'le ben oynuyorum. Geçin bakayım. Bana dediniz ki sen oynamıyorsun, moderatörsün bu oyunda dediniz. Daha oynuyorum.
Oynayacağız.
Adamsın lan. Sefa alkış. Alkış.
Alkış.
Takıyorum.
Mızıkçılık yok.
Kim veriyor Kadir'in eline lastikleri?
Ben veririm.
Enes ver.
Bak hile yapan namussuz dedim.
Tamam.
Ayıktırma yok.
Koy ayaklarını.
Öyle büyük, bak büyük konuştum ha.
Kimse o zaman gözünü açmıyor.
Ayıktırma yok. Tamam, gözümü açmıyorum. Koyuyorum ayağımı.
Şimdi iki tane sana lastik veriyorum. Bir, bu da iki.
Şu an tamam mıyız?
Evet.
Evet.
Yani bırakabilirim değil mi?
He.
Lan ne?
He.
Hile var mıydı?
Vallahi yok.
Yok yok vallahi bak ben
Yemin ederim.
Geç bakalım sen geç.
görmüyorum hiçbir şey.
Ben inşallah denk gelir. Onu en sonuna kadar çekeceğim. Allah vere denk gele.
Eyvah.
Ayaklarını sok, bir tane ayak sok.
Tamam bu. Tamam bak ama bak hile yapmayın bak ha Muammer abi.
Sok sok sok. Bak Sefa'yı görüyor musun?
Yok vallahi.
Bak bakmıyor bile.
Bak kardeş namussuz şerefsiz izler.
Valla ben konuşmuyorum bile.
Ben yapmam. Tamam.
Al kardeş.
Diğerini de ver. Bırakacağım şimdi Kadir birini.
Canın sağ olsun.
İkisini de çektim.
Abi lan ayağım morardı lan.
Sonra dedim ki lan onun bıraktım, onu bıraktım, onu bıraktım. Tesadüfen yemin ederim bak. Birinin düğmesine bastın adam uçtu ya da boş.
Tamam.
Tamam.
100.000 like'da bu oyun geliyor. Şuradan kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Efsane bir video sevgiler.